Ne diyorsunuz? Yani e, takas, para, Emre şey dedi, bizzat değil telefonla dedi.
Fatih Terim toplantıya katılır mı? İlk sorum. Katılmaz. Telefonla katılır. Bence telefonla katılır.
Öyle. Luyindama bir oyuncu daha ki o oyuncuyla ilgili işte gelen isim iyi bir yerden geldi ve bir biraz da para.
Zaten bu transferde Galatasaray oyuncu değil, esas karşı taraf teklifi değerlendirecektir.
E tabi.
Karşı taraf işte Göksel Bey ve Okan Hoca mutlaka diyecektir. Yani iki oyuncusu işte Luyindama, Emre Kılınç veya X oyuncu, onlar kendi eksikliklerine göre transfer isteyecektir Galatasaray içinden. Yani kadrodaki oyunculardan.
Yani Luyindama akla yakın geliyor çünkü yani şey sakat.
Şimdi olay şu tabii. Şimdi e, kahveci
Şikertel.
Şikirter sakat.
artık gönülsüz oynayacak oynarsa. Şimdi bir o var. Önemli olan da o. Ya belki kalacak ama gönülsüz oynayacak.
Doğru mu?
Doğru değil ama profesyonelsin. Ama bir de şu var abi. Ben de istediğim yere gideyim ya. Ben de köle değilim. Misal veriyorum. Ama tabii para kazandırsın kulübüne. Öyle bedava olmasın. Ama iki tarafta şöyle, eğer istiyorsan sen de fedakarlık yapacaksın, kulübün de yapacak. Çünkü Başakşehir'de birkaç topçu daha var öyle. Ben bakıyorum işte şey, ne o?
Visca.
Visca mesela. Doğru düzgün oynamıyor abi.
O zaten ilk, ilk haftalarda belliydi.
Yani iyi değil. Başakşehir'in şu andaki durumu zaten ondan abi. Gelenden tokat yiyor, gidenden tokat yiyor. Yani Başakşehir'de de bir şeyler çok kanıksandı artık. Onlarda da bir değişim lazım. Bir heyecan lazım.
Sıralamadaki yeri aldığı sonuçlar da gösteriyor zaten.
Doyuma ulaştılar.
Ama hani nihayetinde İrfan Can da değerli bir oyuncu. Onun da değerini bulmasını, karşılığını bulmasını istiyorlar.
Tabii mutlaka.
Ee,
Başakşehir İrfan Can'ı her türlü satar. Yani Avrupa Şampiyonası'nda eğer oynarsa e, gene iyi bir miktara satar. Sezon başı ciddi İspanyollar istiyordu değil mi Reha Hocam? Se- Sevilla'nın e, isteği vardı.
Milan'ın var.
Şampiyonlar Ligi oynayacağım, oraya katılacağım e, diye oyuncuları tuttular kadrolarında. Ama sonuca bakarsanız Başakşehir takım bir A Ş sahibi var. Yani kar etmek amacıyla konulmuş bir şirket, bir takım ama sonuçta Göksel Gümüşdağ ve Yönetim Kurulu orada pay sahibiler, yüzde sahibi olarak onun e, ortaklılar yani. Para kazanmak da isteyebilirler.
İrfan Can futbolcu olarak şunu düşünüyor. Galatasaray'da bir değişim olması şart. Yani nasıl Başakşehir'de bir değişim olması şart? Başakşehir, Galatasaray'da da bir değişim olması şart. Galatasaray'da da artık bazı oyuncular yani kabak tadı verdiler. Bir değişim olacak. Bunu ya Fatih yapacak ya başkası yapacak.
Hangi oyuncular mesela hocam?
En başta Belhanda.
Belhanda doğru da hocam, Belhanda ile Feghouli oynadığı zaman da Galatasaray'ın yani ligdeki sıralamasını belirliyor ikisi de.
En başta. Belhanda'yı tut. Santrafor'u tut. Şimdi bak. Galatasaray'ın santraforu yok. Beşiktaş'ta şu anda iki santrafor var. Galatasaray'da bir santrafor yok.
Yok.
Yani Jacklin'in kafası artık yok. Olmuyor Galatasaray'da.
E, öteki zaten ömür boyu sakat olmuştu. Geldi oynayamıyor. Yani Galatasaray'da bir değişim olması lazım. Feghouli rahat değil. Bir bak Galatasaray'a şöyle.
Şimdi işte Halil Dervişoğlu o değişimin bir sinyali olabilir.
Luyindama istediğini veremiyor.
Onyekuru. Ee, şimdi Mesut Özil transferine tra- yani taraftar da diyor ki ya benim rakibim Mesut Özil'i getiriyor.
Halil
Benim de e, moral olarak da saha içindeki gerçekler olarak da bir karşılık görmem lazım. Yani İrfan Can, Onyekuru, Halil böyle bu anlamda bir karşılık olarak görülmez mi?
Abi karşılığı bırak. Şey çıktı, e, Fatih Hoca açık açık isim isim söyledi. Ben bu transferleri istiyorum dedi. Yani e, aynen yani o o, o etapta e, se- sezon başı tam Galatasaray transfer yaptı ama işte bonservisi olmayan ya da kiralayabileceği oyuncular üstüne gitti.
Pek alışkın olmadığımız bir şekilde söyledi.
Çünkü imkanı yoktu. Yani finansal fair play e, çerçevesinde. E, de, devre arasında Mustafa Bey çıktı dedi ki e, yok dedi paramız bu kadar dedi. bir milyon iki yüz bin euro mu ne? Sınır belirlendi. Şimdi bir, oyuncu göndereceksin. İki, bu taraftar kampanyası şudur budur bilmiyorum yani. Bir finansman yaratacaksın.
sponsor bulacaksın.
Aynen. Üç, ondan sonra da yani bu e, parayı oluşturduktan sonra da Başakşehir'le ya da başkası neyse hangi futbolcu istiyorsan oturup e, onun pazarlığını yapacaksın.
E Galatasaray Diagne'yi şeyi e, santrafor
Falcao'yu.
Falcao.
Falcao'yu taraftar istediği aldı.
Evet.
E, olmadı.
Olmadı.
Ya taraftar ne istediği doğru mu abi? Ya taraftar, taraftar istedi diye top çalınmaz abi.
Hayır, hayır. Abi taraftar istedi diye demiyorum. Fatih Hoca çıktı açıklama yaptı. Bırak taraftarı.
Kime? Kime?
Medyaya.
Falcao Hoca şey, şey istemiyordu Falcao'yu.
Hayır. Hayır, hayır
Ama açık açık
Başkan dedi taraftar istedi diye aldık.
ben yeni isim söylüyorum canım. Pardon?
Başkan söyledi.
Abicim Fatih Terim Falcao'yu istemiyordu.
Nerede taraftar istedi? Fotoğrafı taraftar mı çektirdi Falcao'yla?
Ee, şey Abdurrahim Albayrak
Fal
E tamam.
çekti.
Abdurrahim Albayrak.
Falcao'yu Fatih istemiyordu. Bak ne kadar net söylüyorum ya. Bak ne kadar net istemiyordu.
Biliyoruz hocam. Evet.
Ama Abdurrahim Albayrak gitti o fotoğrafı çektirdi. Duman etti.
O fotoğraf dünyanın
Abi çekti, çektikten sonra fotoğrafı gördükten sonra tutabilir misin taraftarı?
Dünyanın en pahalı fotoğraflarından oldu.
en pahalı fotoğrafı. Mona Lisa tablosundan sonra en pahalı fotoğraf o.
Aynen.
<laughs>
Yemin ediyorum ya, böyle bir şey var mı? Kaç paraya mal oldu? Olmasa o fotoğraf belki de taraftar bu kadar baskı yapmayacaktı. Ama şu da bir gerçek. Yani bence Fatih Terim tamam istemiyordu da Fatih Terim'in istemediği bir oyuncu gelebilir mi kulüpten?
Abi
Ona rağmen yönetim alır mı?
aldılar. Fatih Hoca ne dedi abi?
Bilmiyorum. Aldılarsa
Falcao'yu kim istemez?
Şu anda yönetim giderse
tamam.
Tamam mı?
Bu ne demek?
<laughs>
şu anda yönetim
<laughs>
Falcao'yu kim istemez?
giderse kongrede seneye Abdurrahim Albayrak kalır mı? Başka şeyde mi olur acaba gelir? Merak ediyorum ben.
O da iyi bir tartışma konusu.
Merak ediyorum.
Şey için ne diyorsunuz peki siz bu gelen bilgiyle ilgili Luyindama Ya da Emre Kılınç.
Unutmayın onu.
Abi şimdi Rıd, Rıd,
Olur mu?
Verilir mi? İkisi de verilir. Nihat e, şey İrfan Can Kahveci alınacaksa ikisi de verilir.
Sen Nihat Kahveci'ye gittin.
Hayır, İrfan Can Kahveci, Nihat Kahveci aynen.
Hayır ama Luyindama verildiği zaman Donk, Marcao ve Emin kalacak.
E, Luyindama da Luyindama'yı da Marco kalırsın. Yani bu kadar Fatih Hoca istiyorsa e, gözden çıkarılabilir oyuncular.
E zaten İr...
Yani kötü oyuncu demiyorum da eğer İrfan'ı bu kadar istiyorsan.
hocam zaten İrfan, İrfan Can'ı alırsan zaten Emre Kılıç'ın oynama şansı biraz daha azalıyor doğal olarak. Bir tek orada Luyindama'nın yerini doldurabilirler mi, o var.
İşte Donk'la ikili oynayacak öyle.
şimdi ö, ö, öğlen Rıdvan Hoca kendi kanalında şunu dedi.
Belki birini alırlar hocam, bilemeyiz.
Galatasaray altı verdi. Başakşehir ona düştü. Ee, takasla falan bu transfer büyük ihtimalle olacak dedi.
İşte takastakiler bunlar.
Ki, ki o biliyorsun bu işleri e, hisseden duyan. Demek ki altı milyon euro bir para var ortada. Ve se, senin de senin de yaptığın senin senin de yaptığın istihbarat gibi iki önemli oyuncu var.
Ee, biraz daha az, dört buçuk civarında bir para var ama oyuncu ikiye çıkıyor. Evet. Bir oyuncu artı paraydı. Para daha büyük istendiği için iki oyuncu paraya döndü.
Şimdi Erman abi hatırl- hatırlıyor musun?
Şimdi burada burada zarar edecek kim?
Mesela bak İrfan
Oyuncu bu sefer fedakarlık edecek. O beyanatı verince ben gitmek istiyorum diye o zaman fedakarlık yap diyeceksin.
Yıllık parasında.
Hocam ticaret de öyledir.
Alırken kazanırsın.
Madem istiyorsan fedakarlığı sen de yapacaksın fazlasını. Orada kazanırsın. Hocam. He?
Neydi sizin felsefeniz ticarette hocam?
He. Vermeden almak Allah'a mahsus abi.
Alırken kâr edeceksin. Alırken kâr edeceksin
Vermeden
Hayır,
diyorsun.
almak tabii abi alırken kâr edersin.
hayır. Zaten yani İrfan Can'ın isteyebileceği para Galatasaray takımının ölçülerine makul para. İrfan Can yedi yüz sekiz yüz milyon euroya oynuyor. bin euroya oynuyor şeyde. bir milyon euro bile değil yani kazandığı para. Ee, ba- ba- Başakşehir'den.
Biraz daha fazla olacaktır ama.
E Galatasaray'ın ortalaması zaten bir buçuk iki.
İki yok artık. Ha tabii belli oyuncular var. Üçün üstü.
Ortalaması, ortalaması ortalaması bir, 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 bir buçuk iki.
Eskiden kalanlar.
Yani zaten maaşını katlayarak gidecek. Bir, bir fedakarlık <laughs> yapmasına gerek yok yani.
Ne güzel konuşuyorsun.
Ama şeyde
Bir buçuk, iki, üç. Hani bin filan. Euro ya, euro, euro. Bir buçuk, iki, euro.
Dokuzda çarpacaksın.
Bir buçuk, iki.
Gürcan abi öyle bir söylüyor ki sanki iki kasa salatalık der gibi söylüyor abi.
Aynen ya.
O kadar rahat mı o paralar ya?
Bakkaldan ekmek alıyor ha.
<laughs> Yemin ediyorum.
Kasaptan et alıyor.
<laughs>
şey neydi?
Euro.
Anlatsana. Tahir Kıran'ın kardeşi futbol şubesi sorumlusu.
Evet, Tamer Kıran.
Tamer şahane hikaye bu ya.
Çok güzel hikaye. Kampta dedi ki ya dedi ben dedi futbol dünyasına girdikten sonra beş yüz bin euronun küsurat olduğunu gördüm burada ya dedi. <laughs> Böyle bir şey olabilir mi ya? Ben de dedim ki <laughs> Sayın Başkanım dedi.
Küçük detay, küçük detay.
Biz dedim onu gazetelerde dedim.
Küsuratı.
Bak ben dedim o zaman beş bin altı bin T L maaş alıyordum. Biz dedim bu maaşlı adam onu ufak tefek pürüz diye yazıyoruz abi. Sanki çok herif paramız var. Sen de öyle bir anlatıyor ki sanki iki kasa salatalık der gibi.
Hayır ama takı, takım ortalamasını aşağıda alamazsın bu oyuncuyu.
Allah.
Düşüreceksin ortalamaları abi.
Bir realite vardır yani.
Hocam salatalık da pahalı şimdi ya. Seraya girdi pahalandı.
Doğru.
Sera, Sera'yı öğrendik hocam, tamam. Senden aldım şey tiyoyu.
Antalya'da, Finike'de greyfurt iki lira, bir buçuk lira. Almayanı dövüyorlar. Burada sekiz lira.
Hep öyle hocam ya.
Şimdi mazot pahalı hocam.
Aradakiler, aradakiler alıyor.
Ha şunu da söyleyeyim. Bu roman arkadaşlarla ilgili bazı şeyler oldu bu internet sitelerinde filan, hakaretler, ana avrat, sülale küfürler.
Aman hocam.
E, amanı yok abi.
Yapanın yanında.
Amanı yok. Yapanın yanına da kar kalmayacak. Siber şubeye bugün gittim. Gereken ben her şeyi yasal yaparım. Hesabını yapsınlar. İnanılır gibi değil. İnanılır gibi değil. Ben seyrettim. Böyle bir şey olmaz.
He.
Erkek olarak böyle bir şey olmaz. Yapan bayanlar. Erkek yapamaz. Hiçbiriniz yapamazsınız. Merak ediyorum tabii sonucunu. Bulundu, hangi şehirde olduğu filan da bulundu. Yer bulundu.
Hocam.
Bu arada